hala abone olmadıysanız geçmişinizi <laughs> Merke yaza getireceğim <laughs> sizi sonra Berke atacağım Bekle seni anneni niye koyacağım seni Bunlar bir daha var Nasıl yani? Onu koyayım. C4'ü vurdu. <laughs> C4'ü vurdum ama da ya. Der, der, der. -4, on 4, on 4, 4, 4, 5, 5 1 değil, up, up. 3 up, up. 3 up, 2 değil, up. 3, 3 4 up, değil, 4 nah, değil, bro, bro. 4 buçuk, hiç değil Üf, 0 9, 5. 9, 5. 9, 5. 5. 5. 5. 9 9, 9, Back Nice Nice, what the fuck? <laughs> şey. <laughs> Daha kaçıncı söyleyeyim bana Drow. Damlacım çok teşekkür, <laughs> teşekkür ederiz. Biraz önce yaşayanlar aramızda Discord'un sesini kapattım. Bu yayın kaydını siliyorum. Buraya sakın klip almayın. <laughs> Hepinizi öldürürüm. Jose sanırım var. Durdu, dur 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 <laughs> mi Üzerime geri bir. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> İyi kal sen çağırsın beni. Yardım yok. ifade yakmadınız bu ifade. Hayır. Bravo. var bir tane. At kanka. ne Eski videolar böyle. düşük diye gidiyorsun değil mi internet kafeye? Aynen. Ben sana... Ne? Rage moments. Osman aç tabi banlayak tosun. Girdin mi Berko? Ne var Osman'da? Abi, Abi biraz, biraz kötü bir şeyler arasın. var aldı. Ne? Yani ayıp etmiş. Bana mı? Belli. Dur lan videoda konuşmuşlar. Girdi mi? Evet. Ama, evet. evet. Hangi videosu lan? Bir dakika dur, evetleri kim dedi? Oğlum her şey birbirine karıştı, ben de bir videodan Ay. duyuyorum, bir yayından duyuyorum seni. <laughs> bir videodan şey evet geldi herhalde dur, abi, dur, girmedi, girmedi daha. Giriyor abi, dur. Son Çok az kaldı, giriyor. Ben girdim <laughs> diyorum, evet diyor videodakiler. Videodakiler diyor, abi biz demiyoruz. Ne yaptı ya bu? Oğlum oyun, videoyu izlemek istiyorum, sik git oyun. <laughs> ne yapmış oğlum bu videoda? Kapağı gördüm, <laughs> kapağı kimledi? Osman seni yaptı videonun amına koydum Hayda videom olur amına koydum onu Osman seni amına koydum Bak ibneye bak amını yolluyorsun Sike gel buraya neredesin amcık nerede Bandır. <laughs> Çok <gülüyor> da tatlı amına koyim Hayır hayatta diğer kemikler var. Bak çetten yazıyor bak amına koymaya geliyorum <laughs> Osman <oğlum. gülüyor> <laughs> Osman kaç oğlum kaç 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 <laughs> Gel buraya <gülüyor> <gülüyor> Siktir git yavaş aksana Osman'ı ben Ye bir bağlı, daha banlayayım mı? mı? Anansı kim banladı? Siktik yolda bir yere BE Aa! Hadi, o dağılsın. ONU DA alırsın. ANA GİNİ ÇEKİL ANA GİNİ ÇEKİL ANA İki tane kolsuz denk gelmiş. <gülüyor> <gülüyor> Bu ne oğlum? Böyle kombat mı olur <laughs> amına koyayım? Yarım saat sürdü. Kör <laughs> savaşı. Bu ne oğlum? Ben ben. Ne tak? Umut deli al azına. deli vur artık. Umut, Umut al ağzına iyice, çalkala tamam mı? Al ağzına şimdi. Çalkala Umut. Ya. Umut çalkala iyice. Çalkala, gırtlağı da yedir. Aslanım benim. Devam et. <laughs> Devam et. Ağzı <Aa>. canlı, flash yapıyorum. Ağzı canlı. Ağzı Oğlum mal mısın zamanı koyayım? Kimler var burada? Mal abi <gülüyor> <gülüyor> sen. Ya. çok sinirleniyorsun senin korkutun diye Ona koyayım senin gelerken. <laughs> Sıcam ama artık ben ama. Arkadaş ol yapıyorum. Ya yapma abi istemiyorum bunu. Allah Allah. anlamıyor musun sen laftan. Bir insana bir kere söyledi Nasıl kızdıysam. <laughs> çok kötü, Ayıp be bu dediklerim. Evet ama ne yaptığım belli değil bak kızdığım anı koymuş. adam burada adam burada. Ya mesela 12 12 Valorant maçında bir 4 win challenge'ın sonunda 3 win almışken son ben maçta da yapabilirsin bunu. Ben Sen, senin ananı sikeyim ben tamam mı? <laughs> abi 12 12 falan değil orantlar. Ben biliyorum ne zaman. zaman. Ya korkutucu da kılpatsın ben. Aga benim yine bir küfür ya. yesim geldi ya. bir ince. Bir tane video atabilir miyim? Atma atma. Aşkım adam. Aşkım yukarıda mı abi? Her bu adam Aşkım, <laughs> Arkadaşlar Berke hostlarım. Tekrar teşekkür ederim bugün yayında eli, emeği geçen herkese. Ee, çok sağ olun. Ondan sonra raidimizi atalım. Bir de Berk Show başlasın. Hop. Yukarıdan katılabilirsiniz tuşa basıp. Berk Wright Töpay. Berk Wright Töpay. Berk ve manzarası. Adam gökdelende kalıyor beyler biz burada. Ah. Wells, Melike, Hasan ve Selim. Hoş geldiniz tekrardan. Çok sağ olun. Öpüyorum. 12 saati 4 dakika kalmış 12 saate. Yarın yayınlayayım gene. Öğlen falan açarım muhtemelen. Berk'ten devam edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Artık buradayım. You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're responsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time.